Sinetech'e hoş geldiniz. Bir süredir videolar ara vermiştik. Bunun sebeplerini zaten kanal takip eden arkadaşlar biliyorlar ama bugün bence çok ama çok iyi bir uygulamayla sizlerle beraberiz. Uygulama adı şu an ekranda yazıyor. Biliyorsunuz sezon kapanmak üzere ve açıkçası uzun metraj ve seri uygulama daha fazla ihtiyacımız olacak. Çünkü gözümüzü biraz yeşil sahalardan alacağız ve zaman geçirmenin yollarına ihtiyacımız var. Özellikle öğrenci kardeşlerimiz için de tatil sezonu yaklaşması sebebiyle bu tarz uygulamalar çok ama çok işimize yarayacak diye düşünüyorum. Peki uygulamayı nerede indireceksiniz? Drive'da indirebilirsiniz. Drive'da uygulama klasörü içinde iki tane dosya var arkadaşlar. Bir tanesi uygulamanın kendisi, bir tanesi de player dosyası. Player dosyası olmadan uygulama içindeki içerikleri izleme şansınız yok. İkisini de beraber kurmanız gerekiyor. Siz nerede indireceksiniz? Uygulamayı Drive'da indirebilirsiniz. Drive'dan nasıl uygulama indireceğinizle alakalı şu an ekranda görmüş olduğunuz linkteki videoyu bir kere izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. O videoyu izledikten sonra basit bir şekilde siz de Drive'dan uygulama indirebilirsiniz. Peki Drive'a gittiniz ki özellikle video ilk yayınlandığında çok fazla başınıza gelebilir. İndirmeye çalışıyorsunuz ve kota aşıldı gibi hata alıyorsanız da onun çözümü de şu an ekrandaki videoda. Her iki videoda mutlaka birer kere izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Tam bu noktada tabii ki şu uyarı yapmam gerekiyor. Market dışından nereden ne indirirseniz indirin mutlaka güvenliyiz ve antivirüs tarayıcısıyla taramanız gerekiyor. Hani biz box cihazlarda biraz daha rahat hareket ediyoruz. Çünkü hiçbir kişisel verimiz yok. Bu cihazlar için özellikle açtığımız, özel olarak açtığımız bir mail adresi kullanıyoruz ki bunu yapmanızı öneriyorum. Yani günlük hayatta kullandığınız mail adresi dışında başka bir mail kullanın ki verileriniz, kişisel verileriniz birazcık daha güvende olabilir. Ama özellikle telefona, tablete kuruyorsanız içinde sosyal medya uygulamalarınız var, kişisel bilgileriniz var, bankacılık uygulaması kullanıyor olabilirsiniz. Çok çok daha fazla dikkatli olmanız lazım. Ben telefonu, tablette Kaspersky kullanıyorum. Bilgisayarda da Kaspersky kullanıyorum. Bu uygulama dosyalarını Kaspersky'de taradım. Ama siz bu noktada kendi güvenliğinizden kendiniz sorumlusunuz arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka kendiniz de taramak zorundasınız. Hatta cihazlarınızda mutlaka yüklü de bir antivirüs uygulaması olsun. Sizi hemen ekrana alarak uygulamaya çalıştırmak istiyorum. Gerçekten çok kaliteli, çok iyi bir arayüze sahip. Harika bir uygulama. İlk çalıştırdığınızda cihazdaki dosyalara erişim izni vermeniz gerekiyor. Ona izin ver dedim ve altyazı dilini ilk ekrana seçmeniz lazım. Burada Türkçe altyazıyı seçeceğim. Bu arada uygulamanın içinde içeriklerin genelde Türkçe dublajı yok arkadaşlar. Altyazılı izlemek isteyen arkadaşlarımız için çok çok başarılı bir uygulama. Arayüz gerçekten muhteşem. Yani şöyle bakıyorum. Paralı üyeliklerle satılan uygulamalar kadar güzel, dünya çapında hani popüler olan milyarlarca dolar değerindeki uygulamalar kadar güzel bir uygulama. Solda bir menü tuşu var. Orada keşfet, uzun metrajlar, seriler, HD içerikler, takvim, canlı diye bir kategori var. Canlıda bakalım ne varmış.
Canlı bölümüne girdiğimde playlist yani eski kaldı diyor. Güncellemek ister misin diyor. Güncelle dedim. Burada herhangi bir playlist yok. Yani uygulamaya kendi playlistimizi ekleyebiliyoruz anladığım kadarıyla. Tekrar menüye gireyim. İzleme listesi, koleksiyon, geçmiş, ayarlar varmış. Ayarlara tıkladım. Şöyle aşağı doğru kaydığımızda mesela burada choose default continue playback option, yani bir içeriğe tekrar girdiğinizde ne yapsın bunu standart olarak seçtirebiliyorsunuz. Her zaman sor, kaldığın yerden devam et ya da en baştan başla gibi seçenekler var. Burada tabii ki her zaman soru işaretlemek daha doğru gibi geliyor. İndirme klasörü seçilmiş. Sadece Wi-Fi'de çalış gibi bir ayar var. Bakayım şöyle. Mesela altyazı seçmek istemiyorsanız ilk altyazıyı oynat diye, otomatik olarak oynat diye bir seçenek var. Posterleri sakla, başlık ve yapım yılları gibi bilgileri sakla gibi seçenekler var. Burada bir tekrar yine altyazı. Hemen altında birinci ve ikinci altyazı değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bakıyorum. Altyazı rengini, büyüklüğünü. Ekrandaki posterlerin büyüklüklerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an normal seçilmiş. Small'ı alıp geri geldiğinde bakalım. Oradaki görsellerin küçülmesi gerekiyor. Muhtemelen uygulamayı yeniden bir başlatmam lazım. Çıktım, tekrar girdim. Evet, şu an birazcık daha görseller ufaldı. Ekrana daha fazla şey sığıyor. Eğer performansla alakalı bir sorun yaşamazsanız küçültmekte bence fayda var. Ayarları siz detaylı inceleyebilirsiniz. Güncelleme kontrolü diye bir yeni bir menü eklenmiş. Buraları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir ana sayfaya geleyim. Üst tarafta şu an seriler seçili. Onu ben değiştireceğim. Mesela uzun metrajları aldığım zaman da seriler gitti, uzun metrajlar geldi. Yine onun altında trend olanlar, popüler, en yüksek puan alanlar, yakında olanlar ve şu an gösterimde olanlar gibi seçenekler var. Trend olanlarda kaldım. Şöyle bir tanesine tıklıyorum. Ben şimdi uygulamaya baştan T-Player'de yüklemiştim, size de söylediğim gibi default player yani varsayılan olarak T-Player'ı kullanmak istiyor musunuz diyor. Bunu kabul ettim. Çok güzel bir özet ekranı var. İngilizce bir içerik özeti var. Altta oyuncular var. Oyuncuların üstüne gelip tekrar tıkladığınızda oyuncunun yer aldığı diğer yapımlara gidebiliyorsunuz. Gerçekten çok harika olmuş. Hemen altında da benzer içerikleri görebiliyorsunuz. Şimdi izle ve fragmanını izle gibi seçenekler var. Şimdi izle dedim. Şimdi izle dediğimde bana farklı farklı alternatif kaynaklar çıkarması lazım. Bu kaynaklardaki çözünürlükleri de görebiliyorsunuz. Mesela şu an 4K, 1040, 1080, 688, 696p gibi farklı farklı çözünürlükler var. Şöyle 1080'lerden bir tanesini seçtim. Bu sefer de oynat, altyazılı oynat gibi iki tane seçenek var. Altyazılı oynat dedim. Burada İngilizce, Türkçe altyazılar var. Türkçelerden bir tanesini seçtim. Player devreye girdi. Şu an içeriğin açılmasını bekliyorum. Altyazı başarılı indirildi gibi bir ibare de belirdi aşağıda.
Ve kısa bir beklemeden sonra içerik oynamaya başladı. Bu arada görüntü kalitesi gerçekten güzel. 1080. Tabii ki ekran biraz ufak. Şu an 14 inçlik bir ekran, laptop ekranında görüyorum bunu. Şöyle bir pause yapayım hatta. Player'da hızlı bir şekilde göz atalım. Şurada bir kilit simgesi var. Muhtemelen ekrandaki butonların çalışmaması. Yani dokunmatik ekranlı cihazlarda yanlışlıkla ekrana dokunduğumuzda bir şey olmaması için yapılmış. Hemen yanındaki ayar butonuna bastığımda bakın video varsa farklı çözünürlükler, çözünürlük değiştirebilirsiniz. Varsa farklı sesler, sesi değiştirebilirsiniz. Varsa farklı altyazılar, burada altyazıları değiştirebilirsiniz. Bazı altyazılar biliyorsunuz gömülü olarak geliyor. En çok aradığımız şeylerden bir tanesi olan oynatma hızı da mevcut. Aşağıda ses butonu, sesi kapatıp açabiliyorsunuz. Bu arada yanlışlıkla pause'tan çıktım. Geri 10 saniye oynat, ileri 10 saniye ekranı kapla. Üst tarafta bakalım neler varmış. Altyazı büyüklüğü, rengi. Altyazının arkasında background rengi oluştur. Yani beyaz ve siyah arka planlarda da görünür olması için bunun işaretli olması önemli. Onun yanında hardware yazan yere tıkladığınızda donanımsal ya da yazılımsal kod çözücünün devrede olmasını sağlayabilirsiniz. Burası tabii ki HW'da kalması daha iyi olacaktır. Onun yanındaki buton altyazıda bir gecikme varsa bu şekilde ayarlama şansı veriyor size. Yani altyazının gösterilme süresini artı eksiye çekebiliyorsunuz. Yani eğer bir senkron kayması varsa bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ve CC yazan butona bastığınızda da farklı altyazılar karşınıza geliyor. Buradan uyumlu altyazıyı bulmak adına değişiklikler, yani diğer altyazıları deneme şansınız var. Gerçekten Player'da çok çok başarılı. İçerik sayısı, kalitesi zaten muhteşem. İçeriklerin güncelliği gerçekten çok harika ve sizlerin bu uygulamayı beğeneceğinizi düşünerek şöyle uygulamadan çıkarak ana ekrana geldim ve yavaş yavaş da videoyu kapatmak istiyorum. Bence uzun metrajlı seri tüketmeyi seven arkadaşlarımızın çok çok beğeneceğini düşündüğüm bir uygulama. Siz de uygulamayı denedikten sonra yorumlarınızı ve düşüncelerinizi lütfen aşağıya yazın. Ayrıca hepinizi foruma da bekliyoruz. Forumda çok daha fazlası ve sürekli bir şekilde paylaşımlar devam ediyor. Ayrıca aklınıza takılan her konuda da forumdan destek alabilirsiniz. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi, katıl yapmayı ve foruma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.